Merhaba arkadaşlar. Bu nasıl bir Egea? Arkamda gördüğünüz bu Egea Limited, yani özel üretim. Ee, şimdi bu nasıl bir Egea neden söyledim? Ee, dün e, işte Opet'ten, otomobilden benzin alacağım. E, akaryakıt istasyonunda çalışan arkadaş geldi. E, işte pompayı taktı. Abi bu nasıl Egea ya dedi. Dedim işte normal Egea. Ya çok farklı gözüküyor dedi, işte tampona bak, çok kaslı böyle iri bir araç gibi gözüküyor. Hiç dedi Egea gibi değil. Dedim bu limited versiyon. Ha dedi, o özel üretim olan versiyon mu? Evet dedim. Ya vallahi hayırlı uğurlu olsun dedi. Siyah çok yakışmış dedi. Çok kaslı ve e, diri bir dinamik bir yapıya sahip dedi. E, bu anekdotu paylaşmış olayım. Şimdi limited versiyonda ne var? E, işte hemen söyleyeyim. İşte siyah ön ızgara. Bu arada bu rak siyah dediğimiz e, renkte. Bunun üç versiyonda bu limited olan e, işte beyaz ve gri, kurşun gri, e, bir de beyaz rengi var bunun. Şimdi e, tamponumuz siyah, yan aynalar parlak ve kapı kolları da parlak siyah. Bakın burada bir e, farklılık var. Belki ekrandan anlayamayabilirsiniz. Söylemiş olayım. Şimdi buraya geliyoruz. Bir de şurada hemen böyle e, limited logosu var. Egea Limited logosu. E, buradan da aracın limited versiyonu olduğunu anlayabilirsiniz. Yine limited versiyonu özel on yedi inç bronz alaşım jantlar var. Siyahla çok güzel bütünleşmişler ve aynı zamanda L E D teknolojisine sahip, otomatik yanıp sönen farlara sahip. Şimdi arka tarafa bir gidelim. Arkadan da bir görelim bakalım nasıl oluyor. Arkadan e, tipik bir <laughs> Egea sedan diyeceksinizdir. Gelmişken bagajı da gösterelim. Şöyle bagajımıza tıklayınca açılıyor. beş yüz yirmi litrelik bir bagaja sahip. Egea Sedan'ı e, en büyük özelliklerinden bir tanesi bagaj hacmi. Gördüğünüz gibi yayla gibi bir bagaja sahip. Şuradan çekip kapatalım. Şimdi dışarıda evet Limited'e özel bazı detaylar var. Aynı detaylar içeride de var. İç tasarımını da gösterelim. Evet kıymetli arkadaşlar, yine Limited'e özel içeride de bakın kahverengi e, deri kaplı koltuklarımız var. Kol dayamamız da mevcut. Herhangi bir bardaklık yok. Burada da bir adet U S B girişimiz var. Havalandırma çıkışları yok. Havalandırmalar için ön taraftan kanallardan gelen havayı kullanmanız gerekecek. Tepemizde bir aydınlatmamız var. Yine e, siyah e, bir döşeme üst tarafta sizi karşılayacaktır. Şimdi bu kahverengi detaylar ön tarafta da devam ediyor. Ön konsolda e, yakışmış bir gösterelim. Tipik bir Egea görünümüne sahip. Fakat tek farklılığı gördüğünüz gibi deri kaplamalar koltuklarda, ön konsolda ve kapı kollarında deri kaplama şıklık katmış, zarafet katmış. E, bu da içine bindiğiniz zaman bu tarz detaylar, dokunuşlar e, İnsana, sürücüsünü, kullanıcısını iyi hissettiren detaylar. Onun dışındaki her şey aynı. Burada on inçlik, on inçlik e, dokunmatik ekranı mevcut. Uconnect özelliğine sahip. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısı sağlayabilirsiniz. E, koltuklarımız yine Limited versiyonda e, bel desteği otomatik. Diğer ayarlamaları da manuel olarak yapıyorsunuz. İşte yine kablosuz şarj ünitemiz mevcut. Teknoloji ve güvenlik özelliklerinin e, tamamını bu versiyonda barındırıyor. Yani siz diğer marka ve modellerde bulacağınız teknolojik ve güvenlik özellikleri Egea Sedan Limited versiyonunda da mevcut. Bunlar nedir? İşte adaptif hız sabitleyici, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi, e, çarpışmayı önleyici frenleme sistemi, işte efendim geri görüş kamerası, bakın geri görüş kameramız, e, ön arka park sensörü, trafik işareti tanıma sistemi, yorgunluk tespit uyarı sistemi. Tabii bu özellikler opsiyon olarak satılıyor. E, onun da altını çizeyim. E, siz tabii bu saydığım teknoloji ve güvenlik özelliklerinden opsiyon olarak istediğinizi alıp istediğinizi almayabilirsiniz. E, Uconnect özelliğinin olması da güzel. Telefonunuzu kablosuz bir şekilde bağlayıp e, Go, e, Android ya da iOS tabanlı telefon kullandığınız zaman oradaki e, işte sesli komutlu, haritalardı vesaire özellikleri e, bağlantıyı sağladıktan sonra kullanabilirsiniz. Bu arada mesela telefonunuzu bağladınız diyelim Uconnect özelliğiyle. E, ondan sonra siz araca bindiğinizde Bluetooth'u açmanız yeterli. Hemen kendisi senkronizasyonu sağlayacaktır, bağlantıyı sağlayacaktır. Yine aynı zamanda burada U S B girişi var. Buraya da kablo yardımıyla hem aracınız, şey, telefonunuzu şarj edip hem de bağlantısını sağlayabilirsiniz. Koltuklarımız bu arada her iki koltukta ısıtmalı. Onun da altını çizeyim. E, bu nasıl bir Egea? E, açıkçası bu tarz dokunuşları ben beğendim. E, tasarımdaki bu dokunuşları ve bu renk kombinasyonunu sizce nasıl? E, lütfen yorumlara yazınız. Evet sevgili arkadaşlar, son olarak e, Egea Hibrit'in özel, motor özelliklerinden bahsedeceğim. bir nokta beş litre benzinli motora sahip. yüz otuz beygir gücünde iki yüz kırk newton metre tork üretiyor. E, on beş kilowattlık bir elektrikli motora sahip. Onun ürettiği tork da elli beş newton metre tork. E, bu elektrikli motor sayesinde işte özellikle kalkışlarda, e, işte yoğun trafiğin sıkıştığı zamanlarda araç E V moduna geçiyor. Elektrikli bir sürüş keyfi size sunuyor. E, ve hızlanmalarda da bu motor ilave tork ürettiği için destek oluyor. E, dolayısıyla bu yakıt tüketimine de etki ediyor. Türkiye'nin en çok satan, üretildiğinden beri, piyasaya çıktığından beri e, Türkiye'nin en çok satan otomobili Egea Sedan Limited'den, Limited versiyondan bahsetmeye çalıştım. Kısaca zaten Egea çok bildiğiniz, tanıdığınız bir model. E, fiyat performans açısından da en iyi, en ideal modellerden bir tanesi. E, sadece şunu söyleyebilirim. E, evet, iyi bir araç. Türkiye standartlarında bir araç. E, çok satan bir araç.
İçerisinde e, deri kokusu var. E, sadece tek değişmeyen şey <laughs> Egea Sedan'da e, bu koku. Bunun dışında evet sevgili arkadaşlar, bu haftanın da sonuna geldik. Bu hafta nasıl bir Egea dedik ve Limited versiyonu anlatmaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Hayat paylaştıkça güzel. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.